Dizimizin yeni bölümünde Peri'nin masum olduğunu öğrenen Tamer, Meryem ve Berrin'i evden kovduktan sonra Peri'nin yanında aldı soluğu. Yaşanılan tüm olaylar adına Peri'den özür diledikten sonra Peri'nin bile beklemediği bir anda evlenme teklif etti Peri'ye. Videoları beğenip kanalı takip etmeyi unutmayın lütfen. Hadi başlayalım. Peri kendisine evlenme teklif eden Tamer'e bir şart koşmuştu. Eğer kızı Damla'yı kendiyle evlenebilmesi için ikna edebilirse ancak o şekilde evlenecekti Tamer'le. Yani Tamer'le evlenebilmesi için Damla'nın gönlünü almaları gerekiyordu. Peri'nin bu şartını anlayışla karşılayan Tamer de Peri'nin yanından uzaklaşıp gittikten sonra Peri de kabul etmediği evliliğin yüzüyle baş başa kaldı ama uzun zamandır ilk kez bu kadar huzurlu hissediyordu belki de. Diğer yandan Meryem ve Berrin yalıdan ayrılmaya hazırlanırken babasının son anda tatil planını iptal etmesinden dolayı babasına kızgın olan Damla'yı yine Berrin sakinleştiriyordu. Kızını ikna eden Berrin Meryem'le birlikte Yavuz'un eşliğinde otelin yolunu tutuyordu. Peri çocukluk hayalinin ağırlığıyla birlikte duygusal zorluklar çekerken otele giden Berrin ve Meryem de çocuklarla birlikte otururken Berrin de saatlerdir haber alamadığı ablası için endişelenip otelde onu aramaya gidince Ahu'yu bulduğu anda başka bir adamla baş başa yemek yediğini görünce hemen odaya geri dönüp annesinin nerede olduğunu merak eden yeğenine de annen masajda birazdan döner diyerek odaya gidip mini buzdolabının başına oturup ailesinin paramparça olmuş haline içiyordu adeta. Tamer'le küs oldukları dönem iştah kapanan ve Begüm'le birlikte bir türlü yemek yemeyen Peri de afiyetle yemeğini yerken Tamer'in kendisini arayıp hadi hazırlan seni almaya geliyorum demesine şaşırsa da hemen yemeği bırakıp hazırlanmaya başladı. Otelde ise Berrin alkolün etkisiyle odaya gelen ablasına kabullenmesi zor gerçekleri tek tek yüzüne haykırdıktan sonra ablasının kendini yatağa atarak gözyaşlarına boğuldu. Tamer hazırlanan Peri'yi Yavuz'la birlikte evinin önünden aldıktan sonra gece kulübünün yolunu tuttular. Tamer ve Peri gönüllerince eğlenirken alkolün de etkisiyle Tamer karaoke yapmaya kalkıştı. Ama Tamer'in performansından hem oradakiler hem de Peri de oldukça memnun kalınca Tamer'in yüzü güldü tabii. Geceyi beraber geçiren çiftimiz aynı gecenin sabahına da beraber uyandılar tabii. Tamer'le olan mutluluğunun sarhoşluğunu yaşayan Peri, olayların daha fazla tatsız bir hale almadan Damla'nın gönlünü alabilmesi için Berrin'i arayıp bulunduğu yere gelmesini istedi. Peri'nin yanına gelen Berrin ise Peri'nin kendi çocukluk hayali için ısmarladığı dondurmanın erimiş olduğunu görünce ne o yoksa bana erimiş dondurma mı ısmarlıyorsun diyerek masaya oturdu. Beklenildiği gibi konuşmada olumsuz geçince Berrin Yüzüğünü çıkarıp Peri'ye uzattı. Benim eskilerimden mutlu oluyorsun, belki bu yüzükle de mutlu olursun diyerek oradan uzaklaştı ve hemen Tamer'i arayıp boşanmak istediğini söyledi ama tek bir şartı vardı. Kızı Damla asla o kadınla görüşmeyecekti. Tamer kendinden habersiz bir şekilde Berrin'le görüşen Peri'ye kızsa da kızgınlığı çok uzun sürmedi. Çiftimiz hemen barıştılar. Ve kızı Damla'nın gönlünü almak isteyen Tamer de otele gidip kızı Damla'yı gördü ve kızı Damla'yı kahvaltıya davet etti. Damla da babasını kırmayıp kahvaltı teklifini kabul etti. Babasıyla daha fazla vakit geçirmek için annesinden de destek alan Damla, annesinin bir daha üzülmeyeceği sözüne karşılık halasıyla birlikte yalının yolunu tuttular. Abisiyle küs olan Meryem zar zor da olsa kahvaltı sofrasına oturmayı kabul ederken abi kardeşin küskünlükleri fazla uzun sürmedi ve barıştılar gerçekten. Kahvaltıdan sonra da halası ve babasıyla dondurma yedikten sonra Damla otelin yolunu tuttu. Kendilerini karşılayan Berrin'e de Tamer, eğer Meryem'i Damla'ya göz kulak olsun diye yolluyorsan buna gerek yok. Kızımı üzecek hiçbir şey yapmam diyerek kızı Damla ile baş başa görüşmek için ikna etti Berrin'i. Berrin ve Tamer ayrılık kararlarını ilk kez resmiyete dökerek mahkemeye çıktılar ve boşandılar. Hem Berrin'in hem de Tamer'in birlikte geçirdiği yıllar bir film şeridi gibi gözlerinin önünden geçerken çiftimiz boşandılar. Babasıyla baş başa oturdukları esnada su isteme bahanesiyle babasının masadan kalkmasını fırsat bilen Damla telefonu eline alıp Peri'ye mesaj attı. Gelen mesajların Tamer'den geldiğini düşünen Peri de Damla ile Tamer'in bulunduğu yere geldi ama beklenildiği gibi karşılanmadı Peri. Damla birden Peri'yi görünce çığlık atmaya başladı. Tamer de neden habersiz geldin diye Peri'ye kızdı. Ama Damla'nın yalanının ortaya çıkması uzun sürmedi tabii. Babası da kızını Peri'den özür dilemek için ikna etti. Damla'nın Peri'nin varlığını kabul etmesiyle birlikte düğün hazırlıklarına başlayan Tamer ve Peri düğünlerini gerçekleştirdikleri esnada Berrin de geçmişe gömülüp gözyaşları içinde albümlere bakarken düğüne hiç beklenmedik bir misafir geldi. Annesini karşısında gören Peri çılgına döndü. Tam o esnada gelin odasına da Tamer girdi. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.